Hiç kimse inancından ötürü ötekileştirilmesin istiyor musunuz? Kadınların başörtüsü üzerinden siyaset yapılmasın istiyor musunuz? Yer belli, adres belli. Yer Cumhuriyet Halk Partisi, adres Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir. Size bir soru. Size bir soru. Neden ülkede işsizlik var? Türkiye neden saman ithal ediyor? Türkiye neden kurbanlık koyun ithal ediyor? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir hükümetin bir devleti soyduğuna tanık olduk. Herkes bunu bilmeli. Götürülen paranın miktarı 85 milyar avro. Türk lirasıyla 247 milyar. Eski parayla 247 katrilyon. Niye işsizlik var? Onların çocuğu işsiz mi? Ama vatandaşın oğlu kızı işsiz. Onların çocuklarının yatak odalarında milyarlar var. Gebze'deki kahveci Mehmet Efendi'nin oğlunun yatak odasında para var mı? Taksi şoförünün yatak odasında ayakkabı kutusunun içinde 4,5 milyon dolar var mı? Fen işçilerinin yatak odalarında 4,5 milyon dolar para var mı? O zaman hep beraber şunu soracağız. Size asıl soruyu daha sormadım. Asıl soru şu. Türkiye'de temiz siyaset istiyor musunuz? Kul hakkı yemeyen bir siyaset istiyor musunuz? Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yemeyenlerin iktidar olduğu bir düzeni istiyor musunuz? O zaman yine adresiniz belli. O zaman halk için çalışan, halktan yana çalışan, insanı ötekileştirmeyen, herkesi kucaklayan bir yönetime evet diyor musunuz? Adres Cumhuriyet Halk Partisi. Halkın partisi.
Türkiye'nin önemli sorunlarından birisi de taşeron işçilik. Kocaeli'de çok yaygın. Bütün devlet dairelerinde taşeron işçiler var. Size sözüm, size ahdim. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında taşeron işçilik olmayacak. Sıfır. Yok. Herkes alın teriyle çalışacak. Toplum örgütlü olacak. Örgütlü bir toplumdan yanayız biz. Bir kişinin güvencesi bir başka kişinin iki dudağı arasında olmayacak. Hukukun üstünlüğüne inanacağız. Avrupa Birliği'nde işçilerin hangi güvenceleri varsa aynısı Türkiye'de de olacak. Bu sözümdür. Bakınız, Türkiye'de yaşamını yitiren olaylarda hayatını kaybeden bütün çocuklarım için ben ailelere ve Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. O acılar bizim ortak acımızdır. Acıları paylaşarak azaltacağız. Herkese başsağlığı diledim. Allah aşkına siz bu baş çalanın bir başsağlığı dilediğini duydunuz mu? Gördünüz mü? Ülkeyi bölüyor. Bölücü başı. Bu vesileyle bir gerçeği daha ifade etmek isterim. Ben hükümeti eleştirdiğim zaman sakın ola ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren yurttaşlarımı eleştiriyorum şeklinde anlamasınlar. Ben demokrasiye inanan bir insanım. Elbette ki her vatandaş istediği siyasi partiye oy verir. Bunu asla eleştiri konusu yapmam. Ama ben devleti soyan bir çeteyi eleştiriyorsam onlar da benim bu duyarlılığıma hak versinler. Neden eleştiriyorum ben? Devleti soyan bir çeteyle karşı karşıyayız. Bakın bunlardan birisi diyor ki şu iş adamının mahkum edilmesi lazım. Kime söylüyor? Adalet Bakanı'na söylüyor. Sen hakim misin? Hayır. Onu mahkum edeceksin diyor. Yine aynı şekilde eski Başbakanlık Müsteşarı şimdi İçişleri Bakanı oldu. Yalakalığından ötürü oldu. Söylüyorum.
Efkan Ala diyor ki savcının yazısını yırt ve çöpe at. O savcıyı hemen gözaltına alın, hemen tutuklayın. Sen kimsin ya? Bu devlet hukuk devleti değil mi? Şimdi yeni bir haber geldi. Diyor ki Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na bir liste gönderdiği söyleniyor. Bunları 24 saat izleyeceksin diyor. Buradan Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na açık çağrı yapıyorum. Sakın ola ki yasa dışı işlere bulaşma. Sakın ola ki o kurumun saygınlığını yıpratma. Bu benim en büyük arzumdur. Yaparsan hesabını verirsin. Yaparsan hesabını sorarım. Değerli Kocaeliler, değerli Kocaeliler, burada arkadaşlarım size bantları izlettiler herhalde. Hepiniz seyrettiniz onları. Diyor ki bunlar doğru değil, montaj. Sakın inanmayın. Hepsi doğru. Neden doğru ben size anlatacağım. Neden doğru anlatacağım. Bir, eğer bunlar yanlışsa dedim. Arkadaş sen başbakansın. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na talimat verirsin. Dilekçeyle başvurursun. Senin hangi saatte, hangi dakikada, hangi saniyede ne kadar konuştuğunu ve ne konuştuğunu Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı açıklasın. Doğru değil mi? Açıklarsa gerçekler ortaya çıkar mı? Açıklıyor mu? Niye açıklamıyorsun o zaman? Çünkü onlar doğru. Çünkü onlar doğru. Bu yetiyor mu? Hayır. İki. İki. Kendisine yine teklif ettim. Eğer bunlar montajsa, sahteyse gönderirsin Amerika'da saygın kuruluşlara. Dersin ki bunlar sahtedir. Ben sahteliğini ispat etmek istiyorum. Sizin dünyada saygınlığınız var. Bu bantları inceleyin ve raporunuzu verin. Gönderdi mi?
Gönderebilir mi? Çünkü hepsi doğru. Gebze ne kadar doğruysa onlar da o kadar doğru. Milletin kafasını karıştırmaya çalışıyor. Buradan söylüyorum. Milletin vicdanına sesleniyorum. Devleti soyan başbakan olmaz. Hırsızlık yapandan başbakan olmaz. Yalan söyleyenden başbakan olmaz. Bunlar birer gerçek. İsviçre bankalarında hesabının olduğunu ona vereceğim. Ya benim haram parayla ilgim yok ki. Ben senin haram paranı ne yapacağım? Eğer bir insan, bakın örnek veriyorum. Sayın Deniz Baykal. Onun için de böyle bir iddia sürüldü. Dendi ki Baykal'ın İsviçre bankalarında parası var. Ne yaptı? Sayın Baykal gitti dilekçesini verdi. Benim bankalarda hesabımın olup olmadığını bana bildirin dedi. İsviçre bankaları da dediler ki hayır, Deniz Baykal'ın bizim bankalarımızda hiçbir hesabı yoktur. Getirdi Türkiye'nin önüne koydu. Şimdi ben bu baş çalana sesleniyorum. Sen yüreğin varsa İsviçre bankalarına aynen Baykal'ın yaptığı gibi git dilekçeni ver, hesabının olup olmadığını bütün Türkiye öğrensin. Yapar mı? Yapabilir mi? Diyor ki sen ispat et, parayı sana vereceğim. İddia bana ait değil. İddia bir büyükelçiye ait. Sıradan bir büyükelçi değil. Dönemin büyükelçisi Amerika'ya bildiriyor. İki kaynaktan diyor çek ettik. Ve doğrudur diyor bunlar. 8 ayrı hesabı var. Dedi ki ben dava açacağım. Bekledik, dava açacak. Aradan geçti 2,5 yıl. Dava açtı mı? Açabilir mi? Ne diyorum? Yalancıdan başbakan olmaz. Hırsızdan başbakan olmaz. Hem yalancı hem hırsızdan başbakan zinhar olmaz. Şimdi bizim güzel bir atasözümüz var. Balık baştan kokar diyor. Baştaki götürürse bakanları da götürüyor tabii. Dört bakan ne diyordu, böyle bir işareti vardı onun biliyorsunuz. Rabia işareti diyordu. Bizim Türkiye'deki anlamı şu. Dört bakan bir baş çalan. Dört bakan bir baş çalan.
Dedim ya, bakın Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın kayıtlarını açıklamıyor. 2. İsviçre bankalarında parasının olup olmaması için veya bunu kanıtlamak için İsviçre'ye başvurmuyor. 3. Bir şey daha. 18 Nisan 2013. Bu tarihi unutmayın. 18 Nisan 2013. Daha 17 Aralık operasyonu yapılmamış. Milli İstihbarat Teşkilatı Başbakanın önüne 3 sayfalık bir rapor koyuyor. 3 sayfa. Diyor ki senin bakanlarının Rıza Zarrab'la ilişkileri var, rüşvet ilişkileri var. Bunlar duyulursa hükümet zor duruma girebilir. 18 Aralık'tan, 18 Nisan'dan 17 Aralık'a kadar bir şey yaptı mı? Bakanları uyardı mı? Demek ki hep beraber suç ortağılar. Onun için diyorum 4 bakan bir baş çalan. Gün veriyorum, tarih veriyorum, rapor veriyorum, konuşma veriyorum. Hala yalan diyor. Ama sen zaten yalancısın. Sana ne söyleyeyim ben? Ve bir şey daha. Hadi hepsi diyelim montaj, hepsi yalan. Allah aşkına bunun bir bakanı çıkıp televizyonlara ne dedi? Niye ben istifa edeyim dedi ya. Sen söyledin ben yaptım. Sen söyledin ben imzaladım. İstifa edecek birisi varsa ben değilim. Senin istifa etmen gerekir. Dedi mi? Söyledi mi? E şimdi ben merak ediyorum bunun neresi montaj? Her şey doğru. İstifa edebilir mi? İstifa edebilir mi? Utanma duygusu insana özgüdür. İstifa etmesi için ardamar olması lazım. Asla bölmeyeceğiz. Asla etnik kimlik siyaseti yapmayacağız. Herkesin kimliği kendi şerefidir. Herkesin inancı kendi şerefidir. Ne inanç üzerinden ne kimlik üzerinden siyaset yapmayacağız. İster Ağrı'da Hakkari'de, ister Trabzon Rize'de, ister Edirne Tekirdağ'da, ister Çorum Yozgat'ta, ister Antalya'da, ister Mersin'de, İzmir'de, Adana'da yaşasın. 81 ilde yaşayan yurttaşlarımın tamamının benim başımın üstünde yeri vardır. Herkesin duymasını isterim.
Gebze, 81 ilden göç alan bir kentimiz burası. Gebze. 81 ilden göç aldı. Gebze'de 81 ilden gelen yurttaşlarımız kardeşçe yaşıyorlar. Barış içinde yaşıyorlar. Huzur içinde yaşıyorlar. Sözüm Gebze'yi Türkiye gibi yapacağım. Türkiye'de de herkes barış içinde yaşayacak. Herkes huzur içinde yaşayacak. Efendim bir arkadaşımız gelsin gelsin. Gelsin gelsin, bırakın gelsin arkadaşlar, bir şey olmaz ya. Türkiye'nin ve Gebze'nin vicdanına sesleniyorum. Türkiye'nin ve Gebze'nin vicdanına sesleniyorum. Hangi bankanın genel müdürünün evinde ayakkabı kutusundan 4,5 milyon dolar çıkar? Türkiye'nin ve Gebze'nin vicdanına sesleniyorum. Hangi bakanların çocuklarının yatak odalarında milyonlarca dolar, avro ve Türk lirası çıkar? Türkiye'nin ve Gebze'nin vicdanına sesleniyorum. Hangi bakanın kolunda 700 milyar liralık rüşvet saati olur? Türkiye'nin ve Gebze'nin vicdanına sesleniyorum. Hangi bakan haram parayla Umre'ye gider? Böyle bir şey mi olur? Olmaması lazım. Olmaması lazım. 4 bakan istifa etti. Şimdi ortaya çıkmışlar, biz masumuz. Masumsanız niye istifa ettiniz? Niye istifa ettiniz? Ayın 18'inde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni topluyoruz. Hesabını soracağız. Kim namuslu, kim namuslu değil hep beraber göreceğiz. Kim kul hakkı yiyor, kim yemiyor hep beraber göreceğiz. Mikrofonu verir misiniz?
Efendim, Türkiye'nin gerçeğini biliyorsunuz. Aramızda anneler var. Annelere sesleniyorum. Çocuklarınıza sahip çıktığınız gibi Türkiye'ye sahip çıkın. Sizler Türkiye'ye sahip çıkarsanız emin olun Türkiye düzlüğe ulaşmış olur. Bu ülkede huzurun olmasını istiyorum. Bu ülkede barışın olmasını istiyorum. Bu ülkede birlik ve beraberlik olsun istiyorum. Bu ülkede her evde tencere kaynasın istiyorum. Bu ülkede herkesin işi, herkesin aşı olsun istiyorum. Bu ülkede barış içinde yaşayalım diyorum. Emin olun biz dünyanın en zengin ülkelerinden birisi olabiliriz. Her şeyimiz var. Bakın Allah'ın güneşi ne kadar güzel. Tarlalarımız var. Ovalar. Anneler özellikle siz unutmayın. Diyorlar ki efendim Cumhuriyet Halk Partisi gelirse yardımlar kesilir. Buradan sözüm, bütün Türkiye'ye sözüm. Cumhuriyet Halk Partisi gelirse yardımlar kesilmez, yardımlar artar. O 247 milyar lirayı alacağım ve halka vereceğim. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kul hakkı yiyenden hesap soracağız. Rahmetli babam anneme söylerlerdi. En büyük günah kul hakkı yemektir. En büyük günah. Yemeyeceğiz. Kul hakkı yemeyeceğiz. Ama yedirmeyeceğiz de. Vatandaşın hakkını, alın terini koruyacağız. Onun için söylüyorum. Her evde mutluluk olmalı. Her evde barış olmalı. Her evde huzur olmalı. Herkesin işi, herkesin aşı olmalı. Ki bu güzel ülkede barış içinde yaşayalım. Düne kadar kadın kardeşlerime sesleniyorum. Sizin başörtünüz üzerinden siyaset yapıldı. Şimdi söylüyorum. Bütün Türkiye duysun. İster başı açık, ister başı kapalı. Bütün kadınların benim başımın üstünde yeri var. Esnaf kardeşime de seslenmek istiyorum. Esnaf kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Esnaflar sabahın köründe dükkanlarını açarlar. Etrafı temizlerler. Müşteriye güler yüzle bakarlar, karşılarlar, siftahını yaparlar. Esnaf devlete yük olmaz. Devlete yük olmadığı içindir de pek dikkate de alınmaz bu iktidar tarafından. Ama biz dikkate alırız. 2 ay prim borcunu ödemezse esnaf Ona sağlık hizmeti vermiyorlar. Sonra o borcu faiziyle beraber geri alıyorlar. Esnaf kardeşlerime sözüm. Prim borcunu elbette ödeyeceksiniz. Ama borçlusunuz diye size sağlık hizmeti vermeyen düzeni değiştireceğim. Herkese sağlık hizmeti vereceğiz. Onun emekli aylığından %15 kesinti yapıyorlar. Sözüm, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında esnafın emekli aylığından %15 kesinti asla olmayacak. Çalışan adamın aylığı mı kesilir Allah aşkına? Adam zaten geçinemediği için yeniden çalışıyor. Ve son söz. Gebze'deyiz. Sanayinin merkezindeyiz. Sanayinin başkentindeyiz. Bir sanayici arkadaşımız var. Adı Tahsin Tarhan. Sizin için çalışıyor. Sizin için mücadele ediyor. Başarısını sergilemiş. Çıraklıktan yetişmiş. Türkiye'nin önemli sanayicilerinden birisi olmuş. Yani başarısını kanıtlamış bir insan. O şimdi diyor ki ben Kocaeli'ne hizmet edeceğim. İşsizlik sorununu çözeceğim. Çevre sorununu çözeceğim. Yeşil alan sorununu çözeceğim. 2B diyorlar, 2B sorununu çözeceğiz. O bizim görevimiz, onu çözeceğiz. Hiç endişe etmeyin. İmar sorununu çözeceğim diyor. Çözeceğim diyorsa çözer. Çıraklıktan gelip Türkiye'nin önemli sanayicilerinden birisi olduysa bu sorunu da çözer. Çözer mi? Çözer mi? Siz madem ki çözer diyorsunuz, ben de Tahsin Başkan'ı buraya davet ediyorum. Gel bakalım başkan. Gece gündüz çalışıyor. Mücadele ediyor. Güzel günler göreceğiz diyor. Güzel günler. Hep beraber. Nazım Hikmet'in çok güzel bir sözü var. Çok güzel bir şiiri var. Der ki, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesinedir. O nedenle bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayacağız. Hep beraber yaşayacağız.